Bahar, bugün annen canlı yayında olacak.
Geldi mi?
Ee, yani hayır ama canlı yayında yüzüyle çıkacak, oturacak ve senin bütün e, söylediklerini, e, Arif'in söylediklerini bir de ona soracağız, bir de ondan dinleyeceğiz.
Ama Arif yanında mı?
Ama Özgül e, ve Hakkı Bey'le devam ediyoruz. Hakkı Bey bir sorunun cevabını arıyor. Diyor ki ben hastanedeydim, nikahlı karımsın, beni bıraktın gittin, neredeyse altı ay oldu. O da diyor ki ben dayımın kızı Nursel'de kaldım. Efendim oradan evet tanıdık eş dost paralar gönderdi ama onun dışında benim herhangi bir kötü niyetim olmadı diyor. Ve Nursel telefonda. Hakkı Bey dedi ki ben Nursel'e bir şey söyleyeceğim dediniz. Doğru mu hatırlıyorum Hakkı Bey?
Evet.
Peki Nursel merhaba.
Merhabalar Serap Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, Nursel Kasım'ın yirmisi ya da yirmi biri diyor.
yirmi bir yirmi üç.
yirmi üç arası. Ben dayımın kızı Nursel'e gittim. Beş buçuk ay boyunca da orada kaldım diyor. Hakkı Bey inanmıyor. Nursel, e, Özgül sende mi kaldı Nursel?
Evet, bende kaldı. yirmi iki, belki yirmi üç idi o aralarda. Çok da periş...
Hı.
Pardon. Ee, çok da perişan bir halde gelmişti bana. Çok kötü durumdaydı. Ve e, bir hafta falan da on gündü. Tam iyice hatırlamıyorum, on gün. Polis memuru geldi. Bana dedi ki Özgül Eraslan sende mi? Evet dedi, çağırır mısın? Ve çağırdım yatak odasından. Geldi, memur beyle görüştü, tutanak tuttu. Burada mı yaşıyorsun? Evet dedi.
Hı.
Ee, on, daha sonrası hatta dedi ki benim bastonumda diye burada görebilirsiniz. Ben buraya yeni geldim ve beni bu duruma koyduğu için Hakkı Bey'den, onun için ben e, şu anda dayımın kızının evindeyim. Benim evimdeydi. Hatta seksen dört yaşında annem bile, yaşlı kadın annem de bendeydi.
Nurs
Orada Hakkı Bey iftira atıyor, yalan konuşuyor.
Nur Nursel Bey, ay Nursel Hanım, peki polisin gelme sebebi neydi?
Ee, galiba bu boşanma davasını açtıktan sonra karım, e, o şahsın e, ismini vermek istemiyorum.
Boşama.
Yardımsever, çok iyi bir insan.
Onunla kaçmışım.
Yıllardır aile bir dostluğumuz var, aile görüşmemiz var. E, Kars Sarıkamış'ta görev yaptığı için, e, orada yaptığı için adam da ben, bizimle görüştüğü için böyle...
Ben başka bir şey soruyorum. Oraya gelme sebebi Hakkı Bey e, boşanma davası açtığı için tebligat mı geldi oraya?
Heh. Evet, evet, evet.
Evet. Peki hemen dur şimdi. Hakkı Bey, madem dayısının kızının yanında olduğunu bilmiyordun da tebligat adresi olarak neden Nursel'in evini verdin? Nereden tahmin ettin?
Ben vermedim Serap Hanım.
E nasıl bulsunlar?
Hasan Bey'e verir misiniz?
Emniyet bulmuş.
Emniyet bulmuş.
Ben sadece burada Hasan Bey'e vereceğim de şeye bir şey sor, adresi sorabilir, adresini söyleyebilir mi?
Ama tek tek açık açık söyleme adresi.
Kendi adresini.
Şimdi buradan söyleme adresi de e, ama polis gelip bulduğuna göre o evin adresini birisi vermiş.
Şöyle,
Nasıl emniyet buldu?
Şimdi emniyet adresi istediği dakika bulur.
şöyle, şöyle, yo yo şöyle. Şimdi boşanma davası açıldıktan sonra tarafların sosyal ve ekonomik durumlarının araştırılması çekişmeli boşanma davalarında olur. Emniyet telefonla o adresi bir şekilde temin etmiştir ve yaşadığı yeri görmek için gitmiştir.
Hakkı Bey, karın gideli bir hafta olmuş o zaman daha polis geldiğinde. Bir hafta on gün olmuş.
Hayır, hayır.
Birkaç ne kadar sonra geldi?
Hayır.
Dayımın kızı biliyor Serap abla. Ben unutkanlık olduğu için.
Ee, Nursel, sana geldikten sonra Özgül kaç gün sonra polis tebligatla geldi?
Ee, Serap Hanım on gün falandı. Çünkü gelip sorduğunda e, çünkü Hakkı Bey orada iftira atıyor. Kadının namusuyla oynuyor.
Bak o bir dakika ne olur tek tek gidelim,
Beş ayda
Aa.
dağıtma konuyu şimdi bak.
yok, dağıtmıyorum.
Şunu öğrenmeye çalışıyorum ben.
Dağıtmıyorum.
on gün sonra polis geldiyse tebligatla birlikte Hakkı Bey şimdi diyor ki ben altı aydır olmayan kadını ne yapayım? Ama sen on gün sonra ya da bir hafta sonra boşanma davası açtınsa zaten beklememişsin ki Hakkı Bey.
Tabii.
Yani bu kadın nerede, ne yapıyor, başına bir iş mi geldi diye aramamışsın ki.
Serap Hanım ben üç ay sonra dava açtım.
Bu üç ay içinde karını aradın mı?
Yalan söylemesinler. Hayır.
Niye?
Çünkü aramam yasak.
Hayır canım, başına bir iş mi geldi? Bu kadın nerede, nerede kalıyor?
Tamam. Serap Hanım haklısın da benim ona aramam yasak. Karakoldan aramayacaksın ve görüşmeyeceksin. Evine de almayacaksın diye ifademi aldılar.
O üç aylık ne kadar uzak
Hani normalde evden uzaklaşması gereken senken sen evde kalmışsın, kadın evden gitmiş. Neden öyle oldu?
Ama bana uzaklaştırma alıyor. Aynı anda dolmuşa binip Gebze'ye geliyor.
hastaneden?
Gebze.
Hmm.
İşte bak yalanı nerede? Ben Kocaeli'ye gittim. Gebze değil, Kocaeli Körfez.
Ya Kocaeli Gebze senin söylediğini söylüyorum. Ben kendimden uydurmuyorum
Sen yalancı.
Hakkı Bey kaç ay uzaklaştırman vardı?
bunu. Efendim?
Kaç ay uzaklaştırma?
Bir ay.
E bir ay. Sen niye üç ay, bir ay sonra aramadın madem? Bir ay bitti. Uzaklaştırman da kalktı. Ya bu benim karım nerede? Beni bıraktı gitti. Bir e, sinir anında gitti. Kadın öldü mü, kaldı mı? Efendim yemek yiyor mu? Aç mı, susuz mu? Nikahlı karın ya.
Evet.
Niye bir ay sonra niye aramaya başlamadın o zaman?
Serap Hanım, ben bir ay sonra değil, o gittikten iki ay sonra ben hastaneden bu tarafa geldim. İki tane ameliyat arka arkaya oldum. Ben kimi arayacağım? Veya neye dayanarak arayacağım?
Karın ya.
Çok da karım. Karım olmuş olsa insan gibi evinde oturur, onu döven yok, söven yok.
Ee, söyle.
Cebinde parası dolu. Neye gidiyor?
Bak.
Peki Nursel bak bak diyorsun, ne diyeceksin söyle.
Cebinde nasıl yalan söylüyor ya?
Ee, söz hakkı alabilir miyim Serap Hanım?
Tabii tabii.
Orada, orada o şahıs, bak elini vicdanına koy, elini vicdanına koy. Sen o kadını var ya, madem jandarmaya arattığın zaman Özgül Hanım neredesin? Jandarma Özgül Hanım'a dedi ki ben dayımın kızının yanındayım. Dedikten sonra sağlam yer deyince Özgül Hanım dedi ki evet sağlam yerdeyim, dayımın kızının yanındayım. İkinci günü sen neden o telefonu iptal ettin ve Özgül Hanım'ın e, üzerine kaç tane telefon açmışsın, Özgül'ün de haberi yok. Bunları da söyle. Neden doğruyu, doğruyu söyle bak.
Ha, emin yerde, güvenli yerde diye de duymuşsun.
Kimin üzerine? Hayır hayır, söylediği ifade başka. Serap Hanım bak. Özgül Hanım'ın adına ben telefon açmışım. Telefon numarası. Ben nasıl açabiliyorum?
Hayır diyor ki senin haberin oldu diyor, benim yanımda kaldın da tamam güvenli yerde diye zaten emniyet sana bunu söylemiş.
Vekaletini almış.
Sen de bunu öğrenmişsin artık, daha hala niye milyonların önünde kadını sorguya çekiyorsun?
Evet.
Neredeydin? Hani bir şüphe uyandırıyorsun yani.
E sormak hakkım değil mi?
Hakkın ama kadın da söylüyor. Niye inanmıyorsun?
Ama doğruyu söylemiyor.
Ha, hayır
Ama senin de eli...
Serap Hanım.
doğru.
Dur Nursel bir dakika. Ama Hakkı Bey senin de elinde doğruyu söylemediğine şurada, burada, şununla, bununlaydı diye bir şey yok elinde.
Tamam.
Hayır yok. Doğru.
Evet, yok.
Hatta
Yani
Doğru.
vekaletimi bile almıştı Serap abla.
elinizdeki bir tane dekontla onun Kars'ta, Sarıkamış'ta herhangi biriyle bir şey yaşadığı anlamına gelmez elinizdeki dekontlar.
Yok. Olamaz. Senin elinde bir şey yok ama onun elinde şu var ki dün bir kadın aradı. İki ay sonra sen kadın bakmaya gitmişsin. Yani şimdi bir de, de eğri oturup doğru konuşalım. Ama Hakkı Bey bugün yayında demişsin benim bir sürprizim olacak. Vallahi billahi haberim yok.
Evet.
Nedir senin sürprizin?
Programın sonuna mı bırakayım, şimdi mi konuşayım?
Yok yani sizin bölümü toparlayacağım da o yüzden nedir sürprizin? Ben merak ettim.
Ben sürprizimi o zaman açıklayayım. Bir amanet bırakmıştım oraya, alabilir miyim?
Aa, çiçek.
Aa.
Kim için bu çiçek? Hakkı Bey.
Bu çiçek Özgül Hanım için.
Aa.
Aa. <laughs> Ya.
Ben Özgül Hanım'la barışmak istiyorum.
Ne?
Ben de barışmak istemiyorum. Çünkü namusuma iftira attın.
Bir dakika Hakkı Bey.
Namusuma iftira attın, barışmak istemiyorum. Asla barış- barışmak istemiyorum.
Sen Özgül Hanım'la artık nasıl olsa bu...
Asla.
Ben Özgül Hanım'ı seviyorum.
Gerçekten.
Ne seviyorsun?
Evet.
E peki bir sürü laf ettin.
Seviyorsun benim namusuma niye iftira atıyorsun?
Bir sürü laf ettin kadına.
Şimdi o o kadar konuştuktan sonra ben ister istemez o konuştukların karşılık cevabını vermek zorundayım. Şu an ben akşama çok düşündüm. Ben Özgül'ü sevdiğimi
Anladın.
Anladım.
Al, al.
Şimdi Özgül'den barışmak istiyorum.
Ben barışmak istemiyorum asla.
Sen daha önce çiçek aldın mı Özgül Hanım'a?
Hayatımda almadım.
Kimseye, hiçbir kadına.
Hayır, Özgül'ü almadım.
Özgül'e almadın.
Almadım. Ama şimdi alıyorum.
Özgül niye gülüyorsun?
Ama
Ben barışmak istemiyorum, istemiyorum asla.
ama çiçek kadınlarda bu etkiyi yapıyor bak gülüyor.
Çünkü benim namusuma iftira atıyor Serap abla.
<laughs>
Bunun içi altında bir şeyler dönüyor.
O zaman diyor bak bana diyor,
Ben asla barışmak istemiyorum ve hakkında şikayetçiyim. Benim namusuma iftira attığı için.
bana diyor iftira atıyor.
Niçin insan yaşıyor? İnsan namus için yaşıyor. Yazıklar olsun sana.
E peki onun kendisinin attığı iftiralara ne diyelim?
Beni üstelik bu hale sen getirdin. Bir banyo bile yapamıyorum ben. Yine Allah razı olsun dayımın kızı beni hep hastanelere götürdü getirdi. Aynı çocuk gibi beni banyoya koyup banyo yaptırıyor. Ne yapacağım ben, ne olacağım? Beni bu duruma sen getirdin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Söylesin Serap Hanım, ben barışmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Sen de çünkü ağır konuştun. O da ağır konuştu. Ne bileyim ben.
Evet.
Yani namusuna da direkt laf söylemedi. Yani bu parayı kim niye gönderdi
Ben namusu için bir şey konuşmadım.
Ben helal çalıştım, helal lokma yedim, haram lokma asla boğazımda geçirmedim.
dedi.
Verebilir miyim?
Alışveriş merkezinde
Müsaade ederseniz.
Kabul ediyoruz.
Beylikdüzü'nde çalıştım. Orada her ay birer çeyrek altın alıyordum.
Buyur.
İstemiyorum, istemiyorum. Boşamak istiyorum ben. Boşamak istemiyorum senden. Asla şaşırdım kendimi, boşamak istemiyorum.
Ha kimse ne, ne istediğinin farkında değil kimse.
Ama şaşırdım kendimi, bak o kadar heyecanlandım, şaşırdım.
Ya şaşırmana gerek yok.
Ben boşamak, boşamak istemiyorum.
Bak ayağına kadar geldim. Ben boşanmak istemiyorum.
Ben boşamak istemiyorum çünkü namusumla oynadın.
Ben seni seviyorum. Evimize gidelim.
Ben namusumla oynadım. Bak beni bu duruma sen getirdin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ben seni getirmedim o durum ama sen öyle diyorsan öyle kabul.
Sayın avukatım. Kahraman.
Dur dur bak daha önemli şeyler konuşuyor adam. Seviyorum
Yok
Bak
diyor seni ya.
istemiyorum ben.
ben o duruma getirdiysem kabul ediyorum.
Şu an
Ama ben
Ben sana asla...
şaşkınlık içerisindeyim.
getirmedim.
Sen getirdin. Malulden maaşa bağlattırmak için beni bu hale bu getirdin.
Bak ben seni seviyorum.
Ben gelmiyorum. Asla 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 gelmem.
Dizimin üzerine çökemiyorum belimden, ameliyatımdan.
Hayır ben asla dönmem de.
Onun için böyle yüzüme bak.
Ben asla dönmem. Bak benim gidilecek yerim yok, kalacak yerim yok.
Tamam işte var eviniz.
Abi, evet ablam var, beş tane ablam var.
Bak orada evimiz var.
Beş tane ablam var, yalan söylemiyorum, yaşlı insan.
Önceden nasıl gittin geldiysen şimdi de gelirsin.
Yine de ablalarım kapısını bana açtılar. Allah bin kere razı olsun. Ama ben seninle barışmak istemiyorum.
Ben boşanmak istemiyorum.
Hayır, barışmak istemiyorum asla.
Barışalım.
Bak beni bu hale getirdin, barışmak istemiyorum. Benim namusuma iftira attın bütün Türkiye'nin karşısından.
Özgür, ben seni seviyorum.
O yüzden barışmak istemiyorum.
Barışmak istiyorum.
Benim namusuma niye iftira attın sen?
Ben namusuna iftira atmadım.
Attın, attın, iftira attın.
Hayır.
Nasıl? Hayır burada söylemedim mi ya? Al, Sayın avukatım, Allah rızası için siz konuşun bak.
Ben sana kötü yola gittin demedim, bir şey demedim.
Ben anlatamıyorum artık.
Hayır şey dedi.
Vallahi bana se beni seni seviyorum demiyor.
İftira attı.
Sana söylüyor. Onu sen
Onlar hep yalan, yalan, o
Altı ay, altı
cevaplayacaksın.
sevgi yalan, canım, aşkım onlar
aydır diyor. Nerede?
Hayır hocam, ben onu seviyorum.
hep yalan.
Tamam.
Altı ay.
Sevim, ben onlara asla inanmıyorum.
Sevmesem şu an önüne eğilmem.
Bak adam seni seviyorum diyor.
Hayır, ben hayır, hayır, hiçbirisini kabul etmiyorum sayın avukatım, hiçbirisini kabul etmiyorum.
Başka bir moda geç şimdi bence. Bak sen de boşanmak istemiyorsun, o da boşanmak istemiyor.
Aşk bitti. Ben boşamak istemiyorum çünkü beni bu duruma soktuğu için ben boşamak istemiyorum.
Tamam, destek olun birbirinize.
Hiç fazla konuşmadan, bak gülme gülme, elin kapatıp gülme.
Lütfen dokunma. <laughs> Lütfen dokunma, ben bu. Ben ben baş, barışmak istemiyorum bak, lütfen barışmak istemiyorum bak.
Ya düne kadar sen yalvarıyordun barışalım diye.
Bak beni ne hale getirmiş. Ben sana, ben sana ne zaman yalvardım?
Şimdi ben sana yalvarıyorum barışalım.
Yalan söyleme, sen kendin beni çağırdın evine. Ben sana dedim gel dedim Tire Devlet, Devlet Hastanesi'nde konuş, konuşalım dedim.
Kötü bir şey demiyorum.
Sen beni dedim niye bu hale getirdin? Doktorlar dedi abla dedi senin birinci ameliyatın belinde dedi bir suçtur.
Ya onları onları bırak bak.
Bacağında da dedi stent takması gerekiyor dedi.
Doktor bey burada. Hepsini izah ediyor. Hala sen kafanı oraya kurmuşsun.
Hepsi söyledi bunu. Kusura bakma ben seninle barışmak istemiyorum. Ben kafamı da kurcalama çünkü ben kendimden değilim.
Ben senin kafanı kurcalamıyorum.
Sonra kafamı kurcalayırsam ben kendimi ifade edemiyorum.
Peki Özgül, biraz düşünmek ister misin bunu?
Yok düşünmek hiç istemiyorum çünkü namusumla,
Düşünsün yarın konuşalım.
Bence düşünsün.
namus Serap abla namusumla
Çünkü
Düşünsün yarın
iftira attı,
ben bile şoke oldum.
konuşalım Serap Hanım.
namusumla.
Evet. Bir şey
Bütün
Ben bile,
demiyorum.
Türkiye duysun benim namusuma iftira attı.
Ben karşı değilim.
Ben bu şahısla nasıl tekrar barışayım Serap abla?
Yarın konuşalım.
ben bir şey demiyorum ben.
Ben de bir bayanım yani benim de bir gururum bir şefkatim var. Ben aç kaldım, susuz kaldım, namusuma leke getirmedim. Helal çalıştım, helal lokma yedim.
Özgül, o da diyor ki ben kocası olarak altı aydır nerede olduğunu bilmek istiyorum.
Ben dayımın kızın yanına gittim, bak dayımın kızı anlatıyor.
E tamam, o da doğruladı. Demek ki de inandı da ama ben bile şoke oldum şu anda. O yüzden senin de şaşırman çok normal.
Niye beni o şahsa dost tutuyor, ben onunla kaçmışım?
E, bence düşün istiyorsan, bilmiyorum.
Ben düşünmek istemiyorum. Boşamak da istemiyorum. Beni bu hale o getirdi.
Serap Hanım yarına kadar düşünsün.
Gittiği yere kadar gitsin.
Bence de düşünsün.
Yarın geldiğimizde konuşup
Boşamak istemiyorum. Gençliğim gitti,
Kararını
gidelim.
sağlığım gitti.
versin.
Kararı versin.
Bak sağım, sayım avukatım bak yüremiyorum. Vallahi beni hastaneye götürün. Bacağım da çok kötü. Belim de aynı. Gidemiyorum. Ne olacağım ben? Allah rızası için ne olacak benim halim? Ne olur bak Allah rızası için.
Peki boşanmamak çözüm mü yani? Mesela Hakkı Bey'den boşanmamak...
Benim namusuma leke getirmeseydi. Niye benim namusuma leke getirdi?
Hayır hayır. Sen epeydir boşanmayacağım diyorsun.
Boşamak istemiyorum. Bak yüremiyorum.
İstemiyorum diyorsun da ben de diyorum ki peki boşanmamak nasıl bir çözüm?
Evet.
Senin bu e, rahatsızlığına nasıl bir çözüm olacak?
Ben boşamak istemiyorum.
Mesela gidip dayının evin, kızın evinde mi yaşayacaksın tekrardan?
Yine Allah razı olsun. Bak dayımın kızı da bana kapısını açtı. Dayımın kızı da bana yine kapısını açtı gel dedi.
Tamam, boşanmak istemediğin biliyorum, anladım. Ama ben de diyorum ki neye iş, ne işine yarayacak? Yani bu bacak nasıl düzelecek boşanmadığında?
Bo boşamayacağım çünkü ben doktor, benim planım hiçbir şey yoktur sayın avukatım.
Planın ne yani?
Peki o zaman hakikaten düşünsün.
Benim sağlığım gitti,
Bence de düşünsün.
O da şaşırdı çünkü hepimiz şaşırdık.
gençliğim gitti.
Hayır Serap Hanım, siz ne derseniz ben kabulüm.
Ka Malul'den Serap abla, sayın
Ben bile ben bir şey diyemem bu
Ben bir şey demiyorum.
avukatım.
konuda.
Bak
Düşünsün yarına kadar.
Özgül tamam. Tamam, yarına kadar düşünsün.
Serap abla.
Yarın programa
Bence
Bir hak kullanabilir miyim bir hak?
geldiğimizde kararını versin.
yarın kullanırsın. Ben de şoktayım şu anda. Döndü Akkaya'ya geçelim efendim. Oğlu Murat bir e,